Evet arkadaşlar, merhaba. Bu videomuzda MLX90614 temassız kızılötesi sıcaklık sensörü ile çalışma yapacağız. Temassız kızılötesi sıcaklık ölçer, bakın şurada gördüğünüz sensör arkadaşlar. 4 tane pine sahip. Birinci pin Vin pini. Buradan sensörümüzü besliyoruz. 5 volt buradan veriyoruz. Yanında GND pini var. Bunu Arduino'muzun GND hattına bağlıyoruz. Bu I2C bir sensör. SDA ve SCL pinleri var arkadaşlar. SCL pinini analog 5 pinle bağlıyoruz. SDA'yı da analog 4 pinle bağlıyoruz. Bu sensör temas olmadan ateş ölçmeyi sağlıyor arkadaşlar. Salgın döneminde bu kızılötesi ateş ölçerler şu an bunlarla yapılmış projelerde çok popüler. Bu sensörle bu tarz projeler yapabilirsiniz. Örneğin ölçtüğü sıcaklık değeri yüksek, yani 38'den yüksekse belirli işlemler yaptırabilirsiniz. Örneğin bir kapı sistemi varsa 38'den yüksekse kapıdan geçmemesini, düşükse geçmesini sağlayacak, kapının açılmasını, kapanmasını sağlayacak bir sistem tasarlayabilirsiniz. Ekrana bulduğunuz değerleri LCD ekrana veya 8x8 LED matrise yazdırabilirsiniz. Çok farklı projeler yapılabilir bununla arkadaşlar. Ve bu sensörü Arduino blokla çok kolay bir şekilde tek blok ile kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi Arduino blokla bu sensörden değer okuyup okuduğumuz değerleri seri port ekranında görüntüleyelim arkadaşlar. Yeni bir proje oluşturuyorum Arduino blokta. Kullanacağım kart Arduino Uno. Projenin ismi ateş ölçer olsun. İsterseniz buradaki description, component, comment alanlarını da tanımlayabilirsiniz. New Project'e tıkladım. Projeyi oluşturdu şu an arkadaşlar. MLX, şunu biraz büyütelim. Evet. MLX90614 sensörünü kullanmak için bakın sensörler kategorisi içinde aşağıya doğru indiğimizde en aşağıda bakın MLX90614 diye bloğumuz bulunmakta. Bu sensörle iki değer okuyabiliyoruz. Bir tanesi object, diğeri ambient. Yani bir tanesi nesnelerin sıcaklığını ölçebiliyoruz. Diğeriyle de ortam sıcaklığını ölçebiliyoruz arkadaşlar. Bu blok bize geriye bir değer döndürüyor. Sayısal bir değer döndürüyor. Şimdi şöyle yapalım. İki tane değişken tanımlayalım. Bir tanesi ortam sıcaklığını, bir tanesi de nesne sıcaklığını görüntülesin. Biz bunda vücut sıcaklığını ölçeceğiz. Değişken oluşturmak için variable alanında 3 tane değişken türümüz var. Üstteki sayısal, metinsel, bu da boolean değişken türü. Biz sayısal oluşturmak istiyoruz. Bunu aldım. Loop'un içine yerleştirdim. Bu değişkenimizin ismi Ne olsun? Ortam olsun. Ortam sıcaklığını ölçmek için ortam değişkeni oluşturdum. Bloğu buraya ekledim. Açılır listeden de ambient'ı seçtim. Yani ortamı seçtim. Ne yapacak bu blok? Ölçüm işlemini yapıp bulduğu değeri ortam değişkenine atayacak. Duplicate deyip yeni bir tane değişken oluşturalım. Bunun ismi de vücut olsun. Vücut sıcaklığını ölçeceğiz. Açılır listeden objeyi seçtim. Şimdi elimde iki tane değişken var. Bunları seri port ekranında görüntülemek istiyorum. Seri port ekranıyla çalışmak için seri port alanındaki send bloğu kullanılıyor arkadaşlar. Şuraya göndermek istediğim değeri yazıyorum. Eğer line feed seçeneği seçili ise alt satıra geçiyor. Yani bir mesajı yazdıktan sonra alt satıra geçmesini sağlıyor. Şimdi ben burada da şöyle görüntülemek istiyorum. İşte ortam sıcaklığı iki nokta üst üste bulduğu değer. Yani iki tane metni birleştirmek istiyorum. Bunu da text kategorisi içinde bakın burada create text with diye bir blok var. Bu şuradaki iki bloğu birleştirerek yeni bir tane text oluşturmaya sağlıyor. Şurada boş bir tane text aldım. Buraya diyorum ki ortam sıcaklığı dedim. Şöyle yaptım. Buraya ne gelecek? Ortam değişkeni gelecek. Şu an ne yapacak? Ortam sıcaklığı metni ile ortam değişkenini birleştirecek ve bunu send yaptım. Seri port ekranına gönderdim. Bir de ne için lazım? Vücut sıcaklığı için. Sağ tıkladım, çoğalt dedim. Bunu da şöyle vücut sıcaklığı yapalım. Değişkenin ismini de vücut diye değiştirelim. Bunları şuraya ekleyelim. Bunu yaptığımızda bakın loop bloğunun içinde bu. Yani bu işlem sürekli tekrar edecek. Yani eğer ben bunu bu şekilde yüklersem kod sürekli tekrar edecek. Ama araya bir bekleme ekleyeyim. Yani bir delay ekleyeyim. Delay da time kategorisi içindeki bakın buradaki wait bloğunda. Bunu buraya ekledim. Bir saniye bekleme yapacak şu an arkadaşlar. Upload düğmesine tıkladığımda yazdığım kod Arduino'ya yüklenecek ve değerleri okumayı göreceğiz arkadaşlar. Konsol ekranını açtığımızda Connect düğmesine tıkladığımızda arkadaşlar değerleri okumaya başlayacağız. Connect düğmesine tıklıyorum. Bakın ortam sıcaklığı ve vücut sıcaklığını okuyor. Şu an parmağımı ben sensöre yaklaştırdım. Şu an temas ettirmiyorum parmağımı. Evet. Bakın vücut sıcaklığını okudu.
Evet. Buradaki değerleri okuyarak dediğim gibi farklı projelerde kullanabilirsiniz. Kapının açılmasını sağlayan veya işte vücut sıcaklığı yükseldiğinde alarm veren bir devre yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sensörlerin bir de şöyle durduralım. Şunu da göstereyim hemen. MLX 90616 614 pardon. Şurada arkadaşlar, evet şurada. Şurada farklı modelleri var. Bizim kullandığımız model şu. Şurada bakın önünde böyle mercekli olanlar var. Bu mercekler şu işe yarıyor. Mesafeyi daha arttırıyor. Yani daha uzak mesafelerden değer okumanızı sağlıyor. Bunda aralık çok yakın. Yani örneğin 1 santimden doğru değer okurken şunların datasheetlerini incelediğinizde daha fazla mesafelerden değer okuduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi güzel bir sensör. Salgın döneminde de bu tarz sensörlerle çok güzel projeler yapılabilir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.